Çiğli işçi.
Biz kadın işçiler 1 Mayıs'ta Çiğli'den yola çıktık. Emek, ekmek, onur için. Sırtımızda yılların emeği, kalbimizde adalet inancıyla yürüdük ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne geldik. Çünkü hakkımızı, hukukumuzu aradığımız kapı orasıydı. Bugün 7 Temmuz. Tam 58 gündür Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi önünde adalet arıyoruz. Ve şimdi buradayız. Türkiye Belediyeler Birliği'nin önündeyiz. Çünkü bu topraklarda yerel yönetimler işçinin hakkını gasp ediyorsa, suskun kalan herkes bu adaletsizliğe ortaktır. Bizi ne bir mahkeme kararı işten çıkardı, ne bir disiplin suçu, ne bir yetersizlik. Bizi görmezden gelenlere sesleniyoruz. Biz sustukça çocuklarımızın ekmeği küçülecek. Ve bu ülkenin hiçbir belediyesi, hiçbir başkanı, hiçbir siyasi yapı adalet talebimizi yok sayamaz. Bugün burada Türkiye Belediyeler Birliği'nin önünde bir kez daha soruyoruz. Hani sosyal belediyecilik? Hani kadın dostu belediyeler? Hani emeğin yanında olacağız sözleriniz? Bize verilen tek yanıt kapalı kapılar oldu. Ama biz buradayız. Çünkü haklıyız ve biliyoruz ki haklı olan eninde sonunda kazanır. İşimize, ekmeğimize, onurumuza sahip çıkıyoruz. Ve buradan tüm Türkiye'ye sesleniyoruz. Çiğli'de, Karşıyaka'da, Beşiktaş'ta, İzmir'de, Datça'da işten atılan her bir işçiyle birlikte büyüyen bir çığlık var. Adalet, adalet, adalet.